Miraç kandili, bol hediyeli mübarek bir gece. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları bir olan Allah'a inanmaya davet ediyor ve Kur'an ayetlerini onlara okuyordu. İnsanların en hayırlısı olan peygamberimizdi. Peygamberlik görevi verilmeden önce bile insanlar onu güzel ahlakıyla tanırlardı. Güvenilir olmak, doğru sözlü olmak, anne babaya saygı göstermek gibi davranışları Peygamberimiz önce kendi yapıyor, insanlara örnek oluyor, sonra da herkes onun gibi davranıyordu. Ama Peygamber Efendimiz'e bazı insanlar inanmamakta ısrar ediyordu. Bu durum sevgisi çok olan, aynı zamanda çok merhametli olan Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştü. Bir gece çok sevdiği Kabe'nin yanında uzanırken yanına Cebrail meleği geldi ve yolculuğa çıkacaklarını bildirdi. Burak adı verilen bir binekle Mekke'den Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya gittiler. Bu yolculuğa İsra denildi. Yani gece yürüyüşü demekti. Oradan da Refref adı verilen asansör görevi gören bir taş ile göğe yükseldiler. Bu göğe yükselme olayına da Miraç denilir. Miracını tamamladıktan sonra ümmetinin arasına dönerken çok değerli hediyelerle geldi. Bu hediyelerden birincisi gözümüzün nuru olan beş vakit namazdı. Hediyelerden ikincisi de Bakara suresinin son iki ayeti olan Amenerrasulü duasıydı. Hediyelerden üçüncüsü ise bir olan Allah'a inanan herkesin cennete gireceği müjdesiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hediyeleri tüm Müslümanlara haber vermiş ve hepsi günde beş vakit olan namazla ferahlamış, Allah'a inanmanın mutluluğunu doya doya yaşamışlar. Canım çocuklar, işte bugün bu özel olayların yaşandığı çok mübarek olan Miraç gecesindeyiz. Bu gece bol bol dua edelim ve gözümüzün nuru olan namazımızı kılmayı unutmayalım. Hepinizin Miraç kandili mübarek olsun. Canım Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selam gönderelim ve hikayemizi bitirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.